Beyoğlu'nun ünlü İstiklal Caddesi Bağımsız Türkiye Partili gençleri ağırladı. Binlerce genç Galatasaray Lisesi önünde toplandı. Ellerinde dövizler vardı, dillerinde ise sloganlar.
Şu an Taksim'deyiz, Galatasaray Lisesi'nin önündeyiz. Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul Gençlik Kolları üyeleri burada bölünmeye karşı Bağımsız Türkiye eylemi düzenliyorlar. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi kalabalık bir grup var Galatasaray Lisesi'nin önünde.
Basın bildirisini Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul Gençlik Kolları Başkanı Hüseyin Turhan okudu. Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, Arabıyla bu milletin bir bilek, bir yürek olduğunu belirten Hüseyin Turhan, Başbakan Erdoğan'a bölünme uyarısı yaptı.
Bugün yeni anayasanın siyasi kanadı olan A K P hükümeti değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek vatanın bölünmez bütünlüğünü yıllardır vatanı bölmek isteyenlerle görüşmektedir. seksen iki Anayasasının mimarı Kenan Evren kendi yasası anayasası ile bugün yargılanmaktadır. Bugün P K K ile görüşüp taviz üzerine taviz vererek bölünmez bütünlüğümüzü ve Türk milleti kavramlarını silerek anayasa yapma çabasında olan A K P hükümetine şu atasözünü hatırlatırız. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'ni de protesto eden gençler, Suriye'nin milli duruşuna dikkat çekti.
Haçlı'ya karşı dimdik duruş sergileyen Suriye'nin meşru devletini yok sayan A K P iktidarı, BOP planının figüranı Arap Birliği'ndeki Suriye koltuğuna teröristi oturtmadı mı? Müslümanın kanı, canı Müslümana haram iken teröristleri besleyip eline silah vererek Suriye'de kan dökülmesine sebep olan sizler bunların hesabını Ruzi Mahşer'de nasıl vereceksiniz?
Güneydoğu bölgemizin Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında vatanımızdan ayrılmaya çalışıldığını belirten B T P'li gençler, bölge halkına amaç Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır, ayık olalım çağrısında bulundular.
Güneydoğu bölgesini bölmek isteyenlerin asıl amacı Kürdistan kurmak değil, sana hak hukuk getirmek değil. Nihai hedef Kürdistan görünümlü Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır. İsrail'in özür dilemesi One Minute tiyatrosu gibi bir tiyatrodur. Özür dileme tiyatrosu Türkiye'yi bölen ve P K K'nın önünde diz çöken hükümete teşekkür mahiyetindedir.
Türkiye'nin tek çıkış yolunun Bağımsız Türkiye Partisi olduğunu ifade eden gençler, milleti Profesör Doktor Haydar Baş'ın izinden yürümeye davet etti.
Ey Türk milleti!
Projede, tezde, ilimde, çözümde, çare Hoca Atatürk'te, Baştürk'te, Profesör Doktor Haydar Baş'tadır. O gece senin derdinle, gündüz senin derdinle, Anadolu yollarında nefesini senin uyanman, vatana, millete, devlete, bayrağa, dine, tarihe sahip çıkman için her hafta başka şehirde milli kahramanlarımızla seni buluşturuyor. Artık vakit gelmedi mi? İş için, aş için, artık ve sonuna kadar Haydarbaş'ı seçin diyoruz.
Basın açıklamasının ardından grup Taksim Meydanı'na doğru yürüyüşe geçti.